Ve bu akşamki konuğumuz iletişim danışmanı Sibel Savacı. İletişim danışmanı dedim, doğru dedim değil mi Sibel Hanım?
İletişim danışmanı ve, eee, etiket eğitmeni.
Etiket eğitmeni aynı zamanda.
<chuckles> Evet, aynı zamanda.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum. Hoş Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür gayet iyiyiz. Her şey yolunda, güzel bir şekilde gidiyor.
Güzel, güzel geçiyor.
O kadar böyle enteresan bir e, nezaket kurallarını unuttuğumuz, yani bildiğimiz şeyi de unuttuğumuz bir zaman dilimindeyiz ki. E, onun için de böyle sizin videolarınızı görüyordum, ediyordum falan hepsini. Böyle bir sizle, siz bize bir hatırlatın istedim işin açıkçası.
Çok teşekkürler. Ben gerçekten şaşırdım ve özellikle telefonda da teşekkür ettim biliyorsunuz.
Gel. Evet, evet.
Hani, konuya verdiğiniz önem için. Gerçi hakikaten herkes, eee, şey, eee, aynı şikâyette ve, eee, sıkıntıda.
Yani ona hepimiz unutabiliriz.
Hepimiz unutabiliyoruz çünkü.
Ben onu şeyde fark ettim. Geçenlerde hatta anlattım programda da bir arabaya biniyorum, bir arkadaşım kapımı açtı.
Hı hı.
Eskiden çok bildiğimiz bir duyguydu bu. Yani bu yapılması gereken şeydi. O kadar şaşırdım. Aa dedim, ay bu yapılıyordu değil mi? Ay dur dedim, arabadan indim öptüm çocuğu.
<chuckles>
<laughs> Ay unuttuğum bir duyguyu hatırlattın diye.
Yani, ne kadar aslında
Gerçekten çok enteresan. Yani eskiden bir kadın içeriye girince ayağa kalkılırdı. İşte masada otururken tuvalete gideceksin mesela, aynı masada otururken ayağa kalk.
E, doğru, doğru.
Yani kalkmasan bile şöyle bir doğrulurdu.
Tabii, tabii.
Geldiğinde bir doğrulurdu. Yani hani e, Mustafa Koç bile bunu yapardı.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Hani kim olduğun önemli değil, statüyle ilgisi yok bunun.
Hayır, bunun, ııı, böyle bir statüyle ilgisi yok.
Aa, şimdi bakıyorum mesela işte gençlere falan. Geliyorsun oturuyor. Gidiyorsun bilmem ne yapıyor. Yani ben kendi...
Ne kadar hızlı bir, eee, çok kısa bir zamanda bu, ııı, noktaya geldik, değil mi?
Evet. Evet, kuzenlerime falan böyle yeğenlerime falan öğretmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ay, yani ayağa kalkmanız lazım, bir kızın, kadının yanında, bir kızın yanında şu şekilde davranmanız lazım diye ama hani ne kadar herkese yetişebilirsin ki, belli bir alanın içerisinde kalıyorsun. Onun için istedim ki siz bize söyleyin neler yapılması gerektiğini.
Çok teşekkür Çok çok teşekkür ederim gerçekten. Öyle.
Sonradan öğrenilen bir şey mi nezaket ve görgü, yoksa aileden mi gelir?
Şimdi Bravo, teşekkür ederim bu soru için. Çünkü önce tanımını bir, eee, altını tekrar çizip hatırlatmak istiyorum. Görgü, eee, temelde aileden ve kökler geleneklerden gelir. Yani, eee, kültürlere göre değişiklik gösterebilir. Eee, temelde aileden, eee, alınır, eee, görgü kuralları. Nezaket kuralları ise birbirimize düşünceli alan tanıyarak toplum içerisinde, hani, bu iş hayatında olabilir, gene evinizde olabilir, bir ziyarette daha biraz daha sosyale, eee, yönelik, sosyal ortamlara yönelik, eee, düşünceli davranmak, alan tanımak, eee, olarak ayrılır. Şimdi görgü kuralları E hepsi bir bütün aslında.
Görgü başka, nezaket başka o zaman.
İşte, etiket diyoruz şimdi. Hepsi bir bütün ama görgü kuralları, eee, Eee, genelde aileden alınıyor. Eee, okullarda, eee, ve kültürlerin getirdiği, geleneklerin getirdiği birtakım özellikler. Dolayısıyla şeye göre de değişiyor, ülkeye göre.
Hı hı.
Yani Türkiye'de de görgü kuralları daha farklı, Anadolu'da, işte Çin'de, Avrupa'da. Eee, dolayısıyla, eee, bunları bilerek davranmak, eee, birtakım jestler yapmak da insanları birbirine daha çok yakınlaştırıyor.
Evet, çok hoş bir şey, aynen.
Eee, nezaket kuralları ise biraz önce dediğim gibi sosyal ortamda daha düşünceli, eee, ve, eee, karşımızdakine alan tanıyarak, saygıyla, eee, ilgili bir şey. Eee, sosyal davranış kuralları ise, eee, aslında hepsinin bütününü tabii ki içeriyor. Eee, bir toplu mesela toplu taşımada, sosyal alanlarda, restoranda veya herhangi bir, eee, şeyde, eee, ortamda, eee, toplum kurallarına uyarak birbirimize alan tanımak, nazik davranmak.
Hı hı. Nedir mesela, bunu biraz açarsak?
Yani bu şudur: Ben, işte, sizin biraz önce belirttiğiniz gibi, eee, metroda böyle oturabilirim, koltuğa yayılabilirim. Hani, burada mesele hiçbirimiz artık saraylarda yaşamıyoruz. Yani, eee, görgü kuralları, nezaket kuralları deyince sadece, eee, saray mensuplarını belli statüdeki <chuckles> o değil.
Evet, hani Buckingham Sarayı'nda değiliz sonuçta ama.
Mesele, eee, uyum içerisinde, ahenkle, hoşgörüyle, eee, birlikte yaşayabilmek. Ben evimin içerisinde elimden de yemek yerim, yani neyse, hani kültürünüz neyse, yer sofrasında da yiyebilirsiniz ama sosyal ortama çıktığınızda yere de oturabilirsiniz bacaklarınızı açarak.
Tabii ki.
Aslında tabii ki bunu, ııı, tavsiye etmiyorum ama, eee, sosyal genel toplum içerisinde, eee, birbirimize saygı açısından alan tanımak için bunları yapmamamız gerekiyor.
Mesela şöyle ki benim ilgimi çeken bazı şeyler var. Onları size de söyleyeyim. Şimdi artık görüntülü telefonlar var ya, bir restorandasın ya da bir, eee, kafedesin ya da herhangi dışarıda bir yerdesin yani.
Hı hı.
Şimdi yanında oturan veya yanındaki görüntülü bir şekilde konuşuyor. O bağırıyor, o bağırıyor. <chuckles>
Şimdi buna, eee, ne kadar
Sen o ikisini de yani, "Ay canım benim nerelerdesin, neler yapıyorsun?" falan. O ona
ne kadar aslında çirkin bir görüntü ve rahatsız edici bir şey. Yanınızda hasta birisi veya işte bir kaybı olan bir yere yetişiyordur, üzüntüsü vardır.
Her şey olabilir.
<clears throat> Her şey olabilir.
Çok mutlu bir anınız da olabilir.
Mutlu bir anınız da olabilir.
Ama yani bangır bangır ben başkasının diyaloğunu dinlemek zorunda bırakılma.
Aynen. Buna yönelik iki, eee, anekt- anım var. Anlatmak istiyorum zamanımız müsaitse.
Tabii ki.
Eee, toplu taşımadayım. Telefonla, eee, arkamda bir çok zarif bir hanımefendi telefonla konuşuyor ve işle ilgili konuşuyor ve o zaman da kentsel dönüşüm, eee, projeleri filan yeni başlamış, pazarlıklar, binalar. Ben de bunlardan bir tanesine gidiyorum. Hanımefendi mimar.
Eee, veya bir g- sanıyorum bir gayrimenkul şirketinde çalışıyor filan. İşte şunu şöyle diyelim, bunu böyle yapalım, şu şöyle yapalım. Ya bütün dolmuş, eee, dinledik şeyi, eee, nasıl bir pazarlık yapacağını.
İyi olmuş, siz öğrenmiş oldunuz kentsel dönüşümü.
Eee, neler <unintelligible> çok tabii ilginç. Benim de zaten hani konum da olduğu için o zaman da bir gayrimenkul şirketine danışmanlık yapıyorum. İyi oldu, ilgimi çekti, dinledim avaz avaz. Eee, ama yani şimdi burada ücretler konuşuluyor, paralar konuşuluyor, olmayacak şeyler.
Evde evet, evet.
Eee, toplantıya bir gittim karşımda. Evet, evet ve ben her şeyi öğrenmiş oldum zaten.
A! Karşı tarafın şeysi ya.
<chuckles> Tabii ki karşı taraf.
O! Bombaya gel. E? <chuckles> O hatırladı mı sizi dinledi?
Yani tabii, hani o beni o hayır o ben öndeydim, eee, ama ben biliyorum yani ve, eee, ne konuşacak, ne pazarlık edecek.
Şah mat.
Her şeyi biliyorum yani.
Ay çok iyi.
Buna, eee, şimdi biraz şunu da örnek vermek istiyorum gençlere. Şimdi telefonun bir teknolojisi var. Yani bu teknoloji sesi yükseltiyor zaten. Bakın telsiz kullanımında da aynı hatalar yapılır.
E evet.
Bağırarak, ya bu telsiz zaten, eee, teknik olarak iletmek üzere. Telefon da öyle. Bağırmanıza gerek yok. İşte siz bağırıyorsunuz, sevgilisiyle kavga ediyor veya canım diyor, eee, dedikodu yapıyor. Ertesi gün belki bu erkek arkadaşının annesi ile beraber seyahat etti. O her şey yani nasıl, eee, aslında şuna bağlamak istiyorum. Görgü ve nezaket kuralları, eee, etiket anlamı da şu: Bir kişinin toplumdaki yerini, mesleğindeki yerini, konumunu, eee, nasıl temsil ettiğiyle ilgili etiket aslında bütününü kapsıyor. Yani ben bir ebeveyn olarak, bir ailenin mensubu olarak, eee, kendi adımı nasıl temsil ediyorum? Eee, şirketimi, mesleğimi, doktorsam, eee, televizyon, eee, da çalışıyorsam, eee, nasıl temsil ediyorum? Çünkü bir şekilde sosyal ortamda, eee, artık kendi kişisel tercihlerimizin ötesinde yıllarca emek verdiğimiz değerlerimizi, eee, mesleğimizi, eee, tecrübelerimizi temsil ediyoruz.
Doğru.
Bunu, eee, bu kadar, eee, hafife alarak, eee, karalamak, eee, işte bu telefon konuşmalarıyla veya işte kaba davranışlarla, itip kakmakla, eee, toplum kurallarına riayet E, sosyal bir şaşırıyor.
Ha, bir şeyi böyle emir vererek istemek.
A! Siz miydiniz doktor hanım? Eee, ya, ya ne kadar, eee, hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Yani o kişinin temsil ettiği. Ebeveynler için özellikle şunu da söylemek istiyorum. Yani, eee, tabii ki hepimizin öfkeli anları oluyor, tahammülsüz anları oluyor.
Tabii ki.
Ancak toplum içerisinde, sosyal ortamda geleceğe de çocuklarımıza da gençlere de kendi davranışlarımızla miras bırakıyoruz. E, gö- sen kimin kızısın, kimin oğlusun? Ha, hımm.
Ve, "A, ne kadar saygı" yani hepimizde olmuyor mu? Ne kadar, "A, çok severim, çok saygı duyarım."
Tabii.
Veya "A" hâlbuki çocuk, hani, hiç bir şeysi yok yani, eee, dahli yok. Onun için ailemizi temsil ediyoruz, mesleğimizi temsil ediyoruz, çalıştığımız firmayı temsil ediyoruz. Artık firmalar, eee, çalışanlarının markalarını dışarıda nasıl temsil edeceğine de önem veriyor.
Tabii.
Sadece çok başarılı bir uzman olmanız yetmiyor. Çok başarılı, çok güzel bir insan olmanız
Presentable olmak gerekiyor. O, o da bütün bunların hepsini de kapsayan bir şey zaten.
Öyle. Evet, yani beden dilinizle, eee, işte, konuşma nezaketinizle, düşünceli davranışınızla, eee, evet, temsil etmeniz, işte, presentable yani bir şekilde.
Peki bu hep tartışılıyor ya son zamanlarda, her ne kadar saçma olsa da ilk date'te hesabı kim ödemeli?
<chuckles> Şimdi tabii bu, eee, o date'e kimlerin çıktığına, onların statüsüne, hangi şartlarda çıktığına göre değişiyor. Yani şimdi bir çok genç, eee, diyelim ki on sekiz yaşında, yirmi yaşında date'e çıkıyorlar. Eee, nasıl imkânları bilmiyorsunuz. Yani burada düşünceli olmak gene esas. Evet, eee o delikanlı babasından harçlık almış olabilir, eee, veya imkânı uygun değildir. Eee, işte, kızımızın da bu görgüyle ve bu kültürle yetişmiş olan bir şeyde olduğu zaman daha teklif etmesi en azından gerekir.
Gerekir mi? Hı hı.
Yani arzu ediyorsa ama çok farklı, eee, statülerde de, eee, hani, kişinin duruşuna göre anlarsınız, hani, bir şekilde.
Tabii.
Eee, bazı, eee, şeylerde, eee, date'lerde teklif bile edemezsiniz. Çok kızabilirler yani. Ama genelde tabii ki erkeğin ödemesi esastır. Davet edeni.
Evet, yani
Şöyle diyeyim, biz ikimiz de bir yemeğe çıkabiliriz. Ben sizi davet ediyorsam, eee, benim ödemem gerekir. Ancak günümüz şartlarında eskiden öyleydi.
paylaşmak en, en güzeli.
"Allah aşkına ben vereyim." filan yaparlar.
Doğru, doğru.
Şimdi günümüz şartlarında tabii ki, eee, paylaşabi- Aynen, tabii ki.
Mümkünse hesap gelmeden tuvalete git. <laughs>
Pay- paylaşmayı, eee, düşünmek lazım.
Paylaşmak tabii şu günümüz şartlarında aynen.
Öyle, öyle.
Yani biraz, biraz daha düşünceli olup paylaşmayı teklif etmemiz lazım.
Birbirimize öz Aynen ama genelde, eee, kadın erkeğe, eee, böyle bir teklifte bulunmaz.
Evet ama işte ama işte bu zamanda hele, hele gençlerse gerçekten de bunun teklif edilmesi lazım.
İşte, diyorum, yani bu bir sezgiyle, eee, şeyle Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Biraz önce dediniz ya, ben yeğenime, eee, anlatmak istiyorum, işte, anlatıyorum, örnek veriyorum, ikaz ediyorum. Aileler için özellikle söylüyorum. Zaten hayatımız o kadar nasihatlarla, eee, geçiyor ki. Yani çünkü işte yapma, şöyle otur, böyle otur.
En iyi eğitmen, eee, rol model olmak, örnek olmak.
Hı hı.
Yani ben evimde masada cep telefonu bulunduruyorsam baba zavaz eee, yemek yerken telefonla konuştuğunda çocuğuma telefonla konuştuğu için, eee, kızamam.
Kızamazsınız. Peki
Veya ik- eee, eşimle, eee, diyaloğumda veya arkadaşlarımla diyaloğumda, eee, örnek teşkil edemiyorsam, şimdi kaba, eee, kaba da konuşuyorsam, yani, eee, dikkat etmek lazım. Yani sonuçta birbirimize rol model olmamız lazım. Toplum içerisinde de öyle. Yani ben görgü kurallarını biliyorum. Ben çok nazik bir insanım. Hımm, işte burada onu yapma, şurada şunu, yere tükürme.
Tabii ki de.
Yani sen evet bir bakış atabilirsiniz ama, emm, örnek olmak her anlamda, eee, mahcup etmek, eee, yargılamadan, ezmeden çünkü herkesin yani bir öfke kontrolünü bilemezsiniz. Zaten toplumumuz hiç, eee, sıkıntılı bir durumda, eee, <chuckles> son zamanlarda.
Tabii. Peki mesela diyelim ki, iii, hani evin içerisinde değil de ama dışarıda yemekteyiz.
<chuckles>
Dışarıda yemekte hep beraber ya ya arkadaş yemeği de olabilir, bu iş yemeği de olabilir, herhangi bir şekilde bir şey olabilir.
Evet.
Oradaki davranışlar mesela hep şey derler, dirseklerini masaya koyma derler ama dirsekleri masaya koymayınca da nereni koyacaksın yani?
Evet, evet. <laughs> İlk kahkahayı ben attım.
<laughs>
<chuckles> Ay, doğru.
Ya, hani o bir gidiyor oraya yani.
Doğru. Şimdi yemek, eee, şimdi tabii yemek, eee, kej- şey rahat bir yemek mi yoksa resmî bir yemek mi? Eee, hani birilerini mi ağırlıyoruz? Ona göre değişir ama sonuçta yemek bitene kadar dirs- dirseklere dayayarak Bu da yemek sofra kurallarının amacı aslında alan tanımak. Yani birbirimizi rahatsız etmemek.
Hı hı.
Yoksa hani dediğim gibi saraylarda değiliz yani.
Hı.
Eee, yemek bittikten sonra servis kalktıktan sonra tabii ki dirseğimizi dayayarak sohbet edebiliriz. Eee, ama, eee, işte şöyle dayadığımda bardak devirebilirim, çatallar havaya uçabilir.
Ha, o ondan. Eğer devirmiyorsan problem yok yani.
O ondan. Tabii canım, tabii ki, tabii ki ondan.
Ha, tamam.
Ama işte hani genel geçer, işte cep telefonunu, ııı, aslında koymak. Hemen geliyoruz, oturuyoruz, cep telefonumuzu baş köşeye koyuyoruz.
Ama o artık emziğimiz gibi.
<laughs>
<laughs> Ona yapacak bir şey yok artık.
Şimdi zaten hani bu o kadar ütopik bir şey konuştuğumu düşünüyorum ki şu anda. Değil tabii ki ama bazen bakıyorum lokantalarda iki tane ç- ne kadar zarifler, ikisi de böyle cep telefonu. Yemekler geliyor gidiyor, iki yemek yeniyor, ben böyle.
Yemek yemenin de bir adabı var tabii ki de.
<unintelligible> Tabii ki.
Onu da sizden öğrenmek istiyoruz. Biz bir sofra hazırladık. O sofra şimdi böyle bir gelsin bize.
Evet. Birazdan, evet.
Rica edelim arkadaşlarımızdan. O, o orada bize e, hani çatallar yerleştirilir, çatallar, bıçaklar, işte çorba nasıl içilir mesela.
Hı hı. Hı hı.
Bütün onların hepsini de bize göstermenizi rica edeceğim.
Tamam, tabii ki seve seve. Eee, ya ço- tabii çok d- eee, geniş bir geniş bir konu, eee, ama burada olabildiğince ona yani
Kestik. Olabildiğince tabii canım. Sibel Hanım, sizinle Boğaz'da yemeğe çıkmış gibiyiz.
Evet.
<laughs> Şey, oradan şeyden bakınca, Jimmy Jib'den bakınca aynen öyle.
Manzaramız, sular filan müthiş. Ve de gün batımı.
Evet, şimdi masaya oturduk.
Evet, masaya oturduk.
Su bardağı.
Şim- Hıı. Şimdi önce tekrar şunu belirtmek istiyorum. Eee, her kültürün, yani görgü ve nezaket ve etiket, eee, bunlara sahip kişi, kendinle barışık ve o oturmuş ya kendini doğru tanıyan bir kişi, eee, her kültürün, eee, değerlerine, eee, saygı gösterir. Aşırı nezaket de kabalıktır. Yani bir, aaa, farklı bir kültürde yer sofrasında da yemek yiyebilirsiniz. "Ay, ben çatal bıçak istiyorum." veya elle bazı, eee, yemekleri yiyebiliriz.
Evet.
Ay, muhakkak bunu bıça- tabii ki isteyebilirsiniz ama bir, eee, özel davette veya bir özel, eee, sofrada sof- yani bir lokantadaysa, eee, tabii ki neyse o ama birinin evine gittiyseniz veya bir davetteyseniz, eee, kurallara, oranın geleneklerine, Arap ülkesine, Uzak Doğu'da olabilirsiniz, yer sofrasında olabilirsiniz.
Evet, şu anda biz özel bir davet şeysi yaptık. Aynen.
İlla her şey dediğim gibi saray protokol kurallarında olması gerekmiyor.
Tabii.
Eee, en güzel şey karşınızdaki kişinin geleneklerine, kültürüne, statüsüne saygıyla davranmak. Biz şimdi burada, eee, bunu, eee, işte çok detaylı bir konu, başlı başına bir haftalık bir eğitim.
Tabii ki ama mesela hani en çok merak edilen böyle birkaç tane çatal, bıçak yan yana konur ya.
Eee, en çok Evet, evet. Evet. Şimdi biz yemeğe çıktık.
Evet, ilk antre geldi.
Bir kere ilk önce peçetemizi, eee, alıyoruz.
Evet, peçetemizi.
Eee, bir restorandaysak yer gösterenin bize yer göstermesini, eee, alan tanıyoruz. Eee, baş başaysak aynı anda oturabiliriz ama bir erkekle berabersek muhakkak erkeğin bayanın koltuğuna yardım etmesi gerekiyor gibi, hani, onları da söyleyeyim.
Oh, nerede o günler?
Eee, peçetemizi aldık.
<laughs>
Ev daveti, yani çok değişken aslında.
Evet.
Eee, dizimizin üzerine, eee, koyuyoruz ve muhakkak aslında iyi bir sofrada, yani düzenli bir sofrada bez, kumaş pe- eee, peçete olur, kâğıt peçete olmaz. Emm, arada tabii kâğıt peçete istiyorlar. O bir alışkanlık hâline geldi. Hayır, normalde iyi bir sofrada, eee, Ağzınızı, eee, bu şekilde, eee, temizleyebilirsiniz, eee, kumaş peçeteyle ama şöyle şöyle değil, hani, bu dokunarak yapabilirsiniz.
Tabii ki değil.
Şimdi genelde tabii ki burada gene çok mütevazi bir sıralama var. Bazen dört çatal, dört, eee, bıçak, işte, birkaç kaşık, eee, gibi veya, ımm, farklı deniz mahsullerinin, eee, araç gereçlerini de, eee, görebilirsiniz.
Evet.
Genellikle <clears throat> herhangi bir <clears throat> menü yoksa masa üzerinde dışarıdan içeriye doğru, yani ilk önce çorba gelecek.
Çorbayı nasıl içiyoruz?
Ar a arkasından, işte, eee, soğuk bir şey gelecek, en sonunda ana yemek gelecek.
Biraz hızlanma, evet. Hani çorbayı hani şöyle mi içiyoruz, böyle mi içiyoruz yoksa tamam.
Göstereceğim, göstereceğim. Eee, bıçak böyle sivri olduğu için et geleceğini anlıyorum.
Hı hı.
Ko yemekte ot saf sofrada otururken çorbaya geleceğim. Konduğu zaman, işte, böyle karıştırırlar, soğutmak isterler falan. Bunlar, hani, hoş olmayan görüntü, gerek yok. Çorbayı genelde üzerinden dıştan kenara doğru almanın sebebi hem üst tabakanın soğumuş olması, soğuk olması hem de, eee, üstünden alıp buraya aldığınız zaman, eee, damlamaz üzerinize ve bu şekilde yandan, eee, getirerek içeriz.
Üstünüze dökülmemesi herhalde. Evet.
Hani, böyle filan.
Diye değil de dışarıya doğru alıp ondan sonra içmek.
Evet, önden dışarıya doğru kenara böyle şeyi, eee, sürterek bu şekilde, eee, içersiniz. Eee, sonuna kadar, eee, bitirmek veya, işte, bunu dike dikmek. Şimdi bazı çorbalarda mesela soğan çorbası kulplu gelir dikkat ederseniz, eee, veya farklı çorba.
Evet.
Yani bazı çorbaları evet, hakikaten alıp dikebilirsiniz, içebilirsiniz. Bu tamamen o yemeğin, eee, ambiyan şeyine, eee Aynen, ritüeline bağlı.
Yemeğin ambiyansına bağlı. Tabii canım ya mesela bazen pizzayı da hiç kesmiyorsun. Aman hiç uğraşamayacağım kesmekle deyip onu çok güzel bir şekilde yiyorsun.
Aynen, aynen. Ekmek doğramıyoruz. Zaten şef, eee, şeye, eee, içerisinde ekmek, o kruton olmasını öngördüyse getirir serviste.
Getirir. Getirmezse istemiyoruz.
Ama içerisi bu söylediğim benim, işte, böyle daha, emm, fine, hani, böyle daha bir yarı protokol yemekler, şık restoranlarda filan ama bir yerde bir yer sofrasındayız, şahane bir ezogelin gelmiş ve müthiş bir pide.
Anladım.
Ay, ben orada böyle, ay, elli ha, yani yapı bunu bana hep, işte, diyorlar ki, a eee, "Ama Sibel Hanım", hayır ne var yani soğanı da kırıp yerine göre o, ııı, raconu yapmak önemli.
Doğrayıp doğrayıp içine tabii canım misler gibi yiyip içeriz tabii. Hayır, bizim yapmak istediğimiz şimdi bazen tabii ki de oluyor yani iş yemeklerinde bir iş yemeğine gidilecek mesela nasıl davranacağını, nasıl içeceğini bilemiyor.
Evet. Aynen, aynen, aynen.
Yoksa tabii ki de evde bu şekilde şey yapmayacağız yani.
Doğru. Çünkü doğru, çünkü iş yemeklerinde de aslında insanların iş yemeğe çıkmasının sebebi dünyada, eee, birbirini aslında daha iyi tanımak.
Tabii.
Yani sonuçta iş yerimizde her türlü, eee, şeyi, eee, Yapabiliyoruz ama yemek yerken bir garsona hitap etmeniz, çağırmanız veya bir şey aksi gittiğinde gene servis yapan kişiye davranışınız, beğenmemeniz, bunlar size hep, eee, sizin, eee, gerçek kişiliğinizi uz- eee, gösteriyor.
Su bardağı hangisi olmalı?
Şimdi şimdi su bardağı ben, eee, şu, yani burada konmuş olanlar için dışarıda duran su bardağı.
Evet. Dışı.
Önde duran küçük olan şarap bardağı, şarap kadehi, eee, büyük geniş balon şekilde olan da, eee, kırmızı şarap kadehi. Eee, ama su bardağı genelde hani bu şekilde ama bu da bir şarap takımında gelebilir.
Evet, olabilir.
Ama şu anda ben öyle, eee, görüyorum, öyle uygun bulunmuş. Eee, beyaz şarabı biliyorsunuz bu şekilde tutuyoruz. Kırmızı şarabı burada da tamamen ısı, ısıyla ilgili bir şey bu.
Hımm.
Yani, eee, beyaz şarabı ısıtmamak için alttan tutulur. Eee, ama kırmızı şarabı bu şekilde içebilirsiniz.
Suyu nasıl tutuyoruz?
Suyu normal böyle fakat tabii çok fazla bardakta eli buralara, yani el izleri, eee, bir de ruj meselesi var, onu da söyleyeyim hazır girmişken araya.
Normal istediğimiz gibi. Tabii, olmaması için. Hımm. Doğru.
Yani mümkünse çok protokol yemeği daveti bir ş- konuysa çok böyle, eee, f- eee, sabit rujlar kullanmaya çalışalım ama bardakta ruj izimiz kaldıysa aynı yerden içelim ve lütfen bunu peçeteyle temizlemeye çalışmayalım.
Hep aynı yerden içerim. Tem Aynen, ay o da mı var? Eyvah!
<chuckles> Yapmayalım yani.
Tamam, tamam. Harik
Genelde böyle içten dışa doğru, pardon dıştan içe doğru dedim. Burada da tatlı ve meyveyle ilgili şeyler, eee, tabak, eee, işte, çorba.
Evet. Evet, çorbayı nasıl içeci içeceğimiz.
Gene en üstteki ilk yemek, bir alt ikinci yemek. Burada ekmek tabağı olabilir, salata tabağı ayrı olabilir. Eee, ekmek konusunda gene elimizle ufak kesip, eee, kullanıyor, bıçakla kesmiyoruz, eee, yemeğin içine doğramıyoruz filan gibi. Bunlar hep aslında hijyenle ilgili.
Tabii.
Eee, karşımızdaki kişinin yemek yerken, eee, rahatsız etmemekle ilgili. Yani ben derme çatma yer dökerim, saçarım filan, sizi rahatsız edebilirim.
Doğru. Onun için de
Eee, yemek zevkinizi engelleyebilirim, yani bozabilirim.
Ondan sebep de bu tarz böyle küçük küçük dikkat edilmesi gereken şeyler var.
Dikkat etmek, dışı evet, dikkat etmek.
Yani çok tatlısınız, çok teşekkür ederiz bize öğrettiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah, bunlar dediğim bir haftalık eğitim ama.
Yani bunlar çok önemli bilgi, evet ama en az e en azından yani aynen, eee, şimdi hani yarın öbür gün bu programı seyrettikten sonra bir kişi gittiğinde Nasıl bir şey, nasıl şekilde çorbasını içeceğini bir iş yemeğindeyse ya da bir protokol yemeğindeyse, hani başka daha çok tanımadığı insan, aile yemeği dışında bir yerdeyse en azından çatalı nasıl kullanacağını, işte çorbayı nasıl içeceğini, kadehi nasıl tutacağını öğrenmiş oldu.
<chuckles> Evet. Evet, evet. Evet. Hımm.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok mersi geldiğiniz için.
Sağ olun. Çok çok mersi. Teşekkürler. Peçeteyi de böyle bırakıyoruz.
Düzeltmiyoruz değil mi?
Aynen.
Aynen olduğu gibi bırakıveriyoruz.
Aynen. <chuckles>